Ama Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Evet, Bhutan ülkesinin devamını ikinci video olarak çekiyoruz. Biz otobüse bindik, tam bir buçukta otobüs kalktı. O, yani on üç buçukta otobüs kalktı. Burası var ya, orman içinde bir yol. Böyle kesinlikle beğenirsiniz. Ben çok beğendim. Yani böyle yokuşlu yollar, dönüyorsun falan, böyle harika bir yol. Bizim gideceğimiz otobüs de bu şekilde bir minibüs gibi dolmuşa benzeyen bir tane otobüs. Buradaki insanlar var ya, aniden değişmeye başladı. Hepsi çekik gözlü. <laughs> İşte çekik gözlü olduğu için ve ilk defa Türkiye'ye geldiğimde beyaz insanları gördüğüm zaman bir tane şok yaşamıştım. İşte o şokunu şimdi burada yaşıyorum aynısında. Buradaki insanlar var ya, o kadar misafirperver ki. Yani yol sorarsan sana var ya, ciğerini verirsin. O derece insanlar samimiler, güler yüzlüler. Şimdi çok çekiniyorlar konuşmaya ama biz oraya gidip konuşursak çok iyi bir arkadaş oluyorlar. Hem şaka falan yapıyorlar. Çok şakacılar. Herkes gülüyorlar vesaire. Şimdi yolumuz da bu şekilde. Rüzgardan dolayı yani sesim nasıl çıkıyor bilmiyorum. Biraz tehlikeli bir yol ama orası da çukur. Şurası dağlar. Hindistan'ın askerler çok iniyor oradan. Yukarıdan böyle inip geliyor. Buranın askeri savunma olaylar hepsi Hindistan karşılıyor. Yani bunlara Hindistan yardım ediyor. Bhutan'da bir savaş çıksa hemen Hindistan'daki askerler onu müdahale etmesi lazım. Zaten Hindistan'la bayağı bir dostluk var bu ülkenin. Ama bizim buraya girmesi için ücreti var. Eskiden yoktu. Bu şu an iki sene sonra açıyor sınırları. Çünkü iki sene korona olduğu için bütün sınırları kapatmış, turistler gelmesin diye. Ama yollar var ya, bir efsane ki. Muz yapraklar falan kocaman kocaman. Bizim köyde olan ağaçlar var burada. <laughs> Ve hepsi bayağı büyük ya. Devasa ağaçlar var. Burada dağlar olduğu için daha protein e, geliyordur ağaçlara. Çok güzel değil mi o yollar? Yollara hep böyle renkli bayraklar görebilirsiniz. O tarzı bayraklar görebilirsiniz. Bunun için koyuyorlar. Yolculuk kazasız belasız geçsin diye yapıyorlar böyle renkli bayraklar. Bu benim hoşuma gitti. Şimdi Hindistan rupi ile Bhutan parası da hemen aynı. Yani Hindistan'da bir rupi, burada da bir rupi olarak, yani buranın parasının ismi farklıydı. Ben onu ilerleyen videolarda size gösterip anlatmayı düşünüyorum. O zaman anlatacağım onlar hakkında.
Aynı zamanda burada var ya, her köşede kralın resmini görebilirsiniz. Örnek veriyorum, Türkiye'de olursa mesela Atatürk'ün portresi ya da resimleri falan nasıl koyuyorsa burada aynı şekilde kral, kralın eşi ve küçük, yani onların çocuğu var. Bebek var aslında. Bebeğin, bebek büyümüş mü bilmiyorum çünkü çok eski fotoğraflar koymuşlar. İşte onun bebeğin de resmi her yerde koyuyorlar. Bu çok güzel yani, her yerde onu hatırlaması ve kralların nesilleri var ya, mesela birinci kral, ikinci kral, üçüncü kral diye böyle sırayla e, bazı yerlerde resim koymuşlar. Kavşaklarda falan özellikler görebilirsiniz. Şimdi evlerin özelliklerine bakabilirsiniz. Şu gördüğünüz evler var ya, hepsi onların geleneksel evler. Burada bundan farklı bir şekilde ya da farklı bir desenle ev yapılmaz burada. Yapılan evlerin hemen hemen hepsi bu şekilde yapılması gerekiyormuş. Öyle bir özelliği var bu ülkede. Dağların tepesinde bir ev, iki ev falan var. O kadar. Sonra da ev yok. Hepsi orman. Bu ülkenin diğer bir özelliği karbon var ya, karbondioksit düşük yani burada. Her ülkede karbondioksit çok fazla, oksijen düşük oluyor. Ama bu ülkede tam tersi oldu. Çünkü bu ülkenin yüzde yetmiş iki orman alanı, e, geri kalan bölgede insan yaşıyor. Ya da çiftçilik alanı ya da başka şeyler olarak kullanıyorlar. Burada da çok fazla bir yemek çeşidi bulamayabiliriz. Çünkü buradaki yemek kültürü biraz farklı. Çünkü burada bir dağlık bölgesi olduğu için çok fazla çiftçilik alanı yok. E, yemekler hakkında bir video daha çekeceğiz inşallah ilerleyen zamanlarda. Onu da çekip size anlatacağım. Şimdi biz Bhutan'ın başkenti olan Thimphu'ya gidiyoruz. Thimphu buranın başkentidir. Aynı zamanda kraliyet, her şey orada. Bhutan'ı aslında monarki olarak ya da Royal Bhutan diye biliniyor ya da Türkçesi olarak şöyle kraliyeti Bhutan ya da kraliyeti yönetiyor burada. Buranın siyasi şeyleri de size anlatmak istiyorum. Yani oraya varmadan önce. Burada bir zamana kadar, iki bin altıya kadar galiba krallar yönetiyordu. Sadece kral vardı, başka bir şey yoktu. Kral ne diyorsa o olacak. Şimdi kral da bu durumdan çok sıkılmış. Bütün dünya demokrasiye geçmiş. Ondan sonra bizim ülkemiz hala kraliyet kraliyet deyip duruyor. O zaman öyle olmasın. İnsanlara demokrasi yani sağlayalım diye bir, bir referandum yapmış. Referandumda kimse demokrasi istememiş. Herkes kralı seviyor. Yani kral olsun, kraliyet bizim için uygun demiş. İyi ki yapmışlar öyle. Çünkü bu ülke hala o işte ayakta. Ama kral bazı sınırlar koyuyor her şeye. Bu belki bazıların yani zoruna gidiyor, bazıları işte iyi buluyor, bazıları pozitif görüyor. İşte bu insanların bakış açısından güzel. Bu şekilde bir olay var. O yüzden millete bir parlamentosu sağlayalım diye bir şey yapmış ama hiçbir şekilde, oha bu ne ya?
Toprak kayması olmuş. Hiçbir şekilde halkı bunu istememiş. Ondan sonra kral dedi ki bu ülke hem kraliyet var hem parlamentosu var. Sizin ne istiyorsanız onu da yaparız. Kralın istekleri de olacak diye iki tane sistem kurmuş. Şimdi burada parlamento da var hem de kral da var. Bir saat iki saat falan geçti. Şimdi biraz uyudum. Havalar ısınmaya başladı var ya, bir soğuk bastı. Şu camını kapattım yoksa soğuktan ölürdüm. Bayağı soğuk ya. Burası her zaman kış diye düşünüyorum. Ama yollar çok güzel de gelirken. Buradan buranın bir tane bakkal böyle. Her yerde aynı bina. Burada böyle giyen insanlar da var. Ben sanıyordum ki sadece geleneksel kıyafetler giyiyorlar diye. Öyle değilmiş. Böyle kıyafetler giyen üniversite vardı burada. Kraliyet Bhutan Üniversitesi gördük. Onu geçerken orada da gençler normal gibi, yani Türkiye'de falan kış geldiğinde nasıl giyiyorsa hırka falan giyip gidiyorlardı. <laughs> Ama <laughs> abi ne yapıyorsun sen ya? Dostlar bakın bakın ne güzel yer. Biz böyle çay içmek için bir yere durduk. Ben çay içmeyeceğim bu ihtimalle. Bakalım değiştirecek miyim? <laughs> Ben hep böyleyim. Bir şey yapacağım, yapmayacağım diyorum. Ondan sonra yapıyorum. O şekilde bir kafa yapısım var benim. Buralar var ya bakın bulutlar bizim aşağıda. Biz bulutların üstünde oturuyoruz. O derece. Buradan dua edersen var ya direkt Allah duyar yani. <laughs> O kadar yakınız. Allah geliyor geliyor geliyor. Bu şekilde tepeye çıktık. Şu dağlar var ya, o dağların orada böyle tırmanarak şöyle geldik. Ondan sonra bir dağı geçtik. Sonra bir iniş yolu oldu. Sonra böyle iniş yaparak buraya geldik. Buradan yine tırmanmamız lazım. Ne nasıl diyordu ya o? <laughs> İşte tırmanmamız lazım. Böyle böyle gidip Thimphu'ya ulaşacağız. Thimphu var ya, güzel bir yer. Lokantanın içini bakarız. Lokantanın içinde çay var, bisküvi var. Bhutan'da neler satıyor? Market videosu çekelim.
Marketin içinde wow. Let's have a tea. Hosta menu, set menu, pork curry. Oo, pork var mı burada? Chicken rice. Burada domuz yeniliyormuş. Tavuk, beef rice, fish curry, şak. Bir şey var ya, ben buraya gelirken burada hayvansal hiçbir şey yemediğini öğrendim. Ama buraya geliyoruz, tavuk yiyorlar, kırmızı et yiyorlar, domuz yiyorlar, sigara içiyorlar. Mesela ben geçen videoda Hindistanlar gibi o şey var ya, Hindistan, Bangladeş'te falan var. Bir tane yaprak çiğniyorlar, ele dökülüyorlar falan söylemiştim. Aynısı burada da yapıyorlar. Bir şey okuyoruz, başka bir şey görüyoruz. Yani böyle bir acayip ülkedeyiz. Bu ne ya? Indomie mi? Ha, buradan alıyorlar, orada pişiriyorlar bu şekilde. Burada hep noodle ha. Noodle ha noodle, noodle noodle. Burada bir şey görmüştüm, bu meyve. Bu kaç para?
Nuts
seksen beş seksen beş Bhutan parası.
Plum, plum.
Şu kaç para? Bu da seksen beş. Ben bunu bir tane alayım mı? Bu altmış beş. Bu ne? Yani bir tane çekirdeği diye söyleniyor. Allah'ım, bunun altmış beş rupi mi vereceğim? Bizim orada on rupiye veriyorlar. Bu ne? Tamir Hint. Ha, bu şey Tamir Hint var ya. Demir Hint mi ne diyoruz işte ondan. Ha, okey. Burada ödeme yapıyoruz. Burada kundara her şeyinden var. Sonunda bir çay aldım. <laughs> Yanımdaki çocuk da burada burada hastanede çalışıyor laboratuvar olarak. O noodle yiyor da. Böyle ses geliyor ya, Japonlar falan yediğinde böyle bir ses geliyor. Burada bu sesli yemek çok normal. Çay güzel. Biraz pahalı burada, her şey pahalı ya. Biz çıktık otobüsten. Var ya, ilk defa Türkiye'ye geldiğim zaman hissettiğim her şeyi şu an hissediyorum. Çünkü indiğimde hafif bir rüzgar beni sardı. <laughs> Ondan sonra her tarafta yani bir tuhaflık var. Binalar farklı, insanlar farklı, her şey farklı. İşte o şekilde olunca ben de biraz şok oldum. Çünkü var ya, İnsanlar hepsi farklı ya. Hepsi kısa boylu, çekik gözlü insanlar. Dostlar var ya, bir yol yaptık. Aradık aradık sonunda bulduk. O arkadaşımız var ya, o bize yardım etti. Bir yemeğe gittik, yemek yedik. Panir var ya, pay-, peynir var ya, peynirden yapıldığı bir yemek, pilav, papır denilen bir tane hani çıtır bir şey vardı, ekmek. Ondan sonra lesi denilen tatlı ayran. Onlardan içtik, yedik. Karnımızı doyurduk çok şükür. Arkadaşımızı yolladık. Odamıza geldik. Odamızın kapısı bu şekilde. İlk geldiğimizde de tuvaleti var. Tuvalet de güzel. Onu da göstereyim size. Bakın çok temiz. Böyle bir şeyimiz var. Bir tuvaletimiz var. Burada da salak gibi yatıyor. Yatağımız var. Biz tek kişilik yatak aldım. Ben yerde yatacağım. O şurada yat. Çocuk ya işte, o yüzden <laughs> ben yerde yatacağım. Çünkü yerde sermek için bayağı güzel bir kalın yorgan var. İşte o yüzden ben yerde yatmayı düşünüyorum. Biz de yerde yatmak çok güzel bir olay. Dışarıya da bu şekilde. Buradaki binalar hepsi maksimum dört kat. Ondan sonra yok. Neyse bu kadar arkadaşlar. Yani bugün video montajımız var. İşte onu yapıp ya Allah bismillah. Yarın var ya, yarın böyle Buda'nın bir tane heykeli olduğu bir yer var. Buranın meşhur bir heykel yani alanı. Oraya gidip o heykelini çekeceğiz ve başka bir şeyler bulabilirsek onu da çekip size göstereceğim. O zaman yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Selamlar ve sevgiler.